Selamlar. Bugün en az ünlü Atlantis kadar büyüleyici, okyanusun derinliklerinde yattığı söylenen kayıp bir kıtanın, yani Mu'nun gizemli hikayesine birlikte dalıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Büyük okyanusun ortasında battığı iddia edilen, zamanının çok ötesinde bir medeniyete ev sahipliği yaptığı söylenen devasa bir kara parçası, Mu kıtası. Bu anlatıda efsanenin ardındaki iddialara ve bilimin bu iddialara verdiği net cevaplara bakacağız. Peki durup dururken bu inanılmaz hikaye nereden çıktı? Her şey aslında tek bir adamla başlıyor. Gelin efsanenin doğduğu yere, yani James Churchward'a gidelim. Churchward'un iddiası şu: Hindistan'da görev yaparken bir tapınakta çok eski tabletler buluyor ve bunları deşifre ediyor. Ve ne görüyor dersiniz? İşte o tabletlerde Mu'nun o destansı hikayesi yazıyormuş. Bu iddia onu kayıp kıta efsanesinin tabiri caizse modern babası haline getiriyor. Tamam o zaman gelin Churchward'un anlattığı o büyüleyici dünyaya bir dalalım. Acaba onun tarif ettiği bu kayıp cennet nasıl bir yerdi, iddiaları neydi tam olarak? Churchward'a göre Mu bildiğiniz bir ütopya. Hatta bugünün teknolojisinden bile daha ilerideymiş. İnsanları ruhsal olarak o kadar gelişmiş ki, düşünün, telepatiden astral seyahate kadar bir sürü güce sahipler. Ama ne yazık ki bu harika dünya yaklaşık 12 bin yıl önce korkunç bir felaketle sulara gömülüyor. Dinleyince kulağa tam bir film senaryosu gibi geliyor, değil mi?
Efsanenin bu büyüleyici kısmını bir kenara bırakalım şimdi ve bilimin soğuk, rasyonel gerçekliğine bir göz atalım. İşte burası, işlerin gerçekten ilginçleştiği yer.
Hikaye gerçekten inanılmaz, ona şüphe yok. Ama bir duralım ve düşünelim. Bilimsel açıdan bakınca koskoca bir kıta gerçekten de öylece batabilir mi? İşte bu soru efsanenin büyüsünden çıkıp bu işin aslı var mı diye sormamızı sağlıyor. Ve cevabı da gezegenimizin en temel işleyişinde saklı. İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda Churchward'un o romantik, gizemli batık kıta iddiası, diğer yanda ise modern jeolojinin söylediği net bir gerçek var. Bu bilimsel olarak imkansız.
Peki nedir bu levha tektoniği? Aslında çok basit. Dünyanın yüzeyi tek parça, sabit bir kabuk değil. Tıpkı dev bir yapbozun parçaları gibi sürekli hareket eden devasa levhalardan oluşuyor. İşte kıtaların ve okyanusların oluşumunu, depremleri, volkanları, bütün bunları açıklayan temel teori bu.
İyi de neden kıtalar öylece batmaz? Birincisi yoğunluk meselesi. Kıtaları oluşturan kabuk altındaki manto tabakasından çok daha hafif. Yani aslında onun üzerinde yüzüyor. Evet, bu levhalar hareket ediyor, çarpışıyor, birbirinden ayrılıyor ama asla ve asla altlarındaki çok daha yoğun okyanus tabanının içine gömülemiyorlar. Şöyle düşünün, kocaman bir tahta parçası suyun üzerinde yüzer. Kırılabilir, sürüklenebilir ama suyun dibine batmaz. İşte kıtalar içinde durum bu kadar net. Temel fizik yasaları buna izin vermiyor. Tamam, jeolojiyi bir anlığına kenara koyalım. Belki de Churchward'un bahsettiği o 64 milyonluk ileri medeniyetten geriye bir şeyler kalmıştır, öyle değil mi? Yani ne bileyim şehirler, heykeller, yazıtlar filan.
Cevap ne yazık ki çok net ve biraz da hayal kırıklığı yaratabilir. Koskoca bir sıfır. Evet, yanlış duymadınız. Bugüne kadar Mu kıtasına ait olduğu bilimsel olarak doğrulanmış, güvenilir tek bir tane bile eser, kalıntı ya da herhangi bir kanıt bulunamadı. Ne bir çömlek parçası, ne bir yazıt, hiçbir şey.
Peki, madem ortada somut hiçbir kanıt yok, o zaman Mu gibi efsaneler neden hala bu kadar popüler, neden hala bu hikayeleri konuşuyoruz? İşte şimdi gelin bu efsanelere olan tutkumuzun asıl nedenlerine inelim.
Aslında bu kayıp dünya hikayeleri modern dünyanın karmaşasından bir nevi kaçış gibi bize romantik bir altın çağı vaat ediyorlar, İçimizdeki o gizem ve macera arzusunu körüklüyorlar. Yani geçmişte bir yerlerde daha bilge, daha huzurlu bir hayatın var olduğu fikri hepimize iyi geliyor. Bu sadece bir kıta arayışı değil, belki de günümüzün sorunlarına geçmişte mükemmel bir çözüm bulma umudu. Kısacası kayıp dünyaları aramak çoğu zaman aslında kendimizin kayıp bir parçasını aramaktır. Bu efsaneler bizim kolektif hayal gücümüzün, umutlarımızın, hatta belki de korkularımızın bir yansıması. Belki de aradığımız şey Pasifik'in dibindeki bir kıta değil de içimizde bir yerlerde özlemini duyduğumuz o idealize edilmiş altın çağdır.
Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Bilimsel kanıtlar olmamasına rağmen bu kayıp dünya hayalleri bizi neden bu kadar kendine çekiyor? Belki de bazı hikayelerin gerçek olup olmamasından çok onlara inanma ihtiyacımız daha önemlidir. Çünkü bu hikayeler bize hayal kurma ve bilinmeyenin ötesinde daha iyi bir dünyanın mümkün olabileceğini düşünme özgürlüğü veriyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.